Merhabalar arkadaşlar, hepinize Coğrafi Tarih kanalından selamlar, sevgiler. Hocam bunlar çıkar mı? T Y T, A Y T tarihlerine şimdi Ordu Teşkilatı'yla devam ediyoruz. Türk İslam Kültür ve Medeniyetinde. Ordu Teşkilatı'na baktığımız zaman Büyük Selçuklu Devleti'nin Ordu Teşkilatı'na esas almış oluyoruz e, aslına bakarsanız. Fakat fark etmiyor. Yani Türk İslam devletleri e, zaten hemen hemen aynı bu sistemi devam ettiriyorlar. Osmanlı Devleti'nin e, bunun biraz daha gelişmiş hali olduğunu düşünebiliriz. Yani Osmanlı'da daha çok askeri bir birim var. Çünkü Osmanlı daha büyük bir imparatorluk. Yani bunlar aslına bakarsanız sentez şeyler. Yani üstüne yeni yeni şeyler ekleniyor. Ordu teşkilatında e, Selçuklu'ya bağlı dört tane birim görüyoruz. İkta askerleri, gulamlar, Selçuklu'ya bağlı devletlerin gönderdiği yardımcı kuvvetler ve Türkmenler e, ordu teşkilatını oluşturuyor Türk İslam kültüründe. E, İkta askerlerine baktığımız zaman aslına bakarsanız ikta sisteminde yetiştirilmiş olan e, askerler bunlar arkadaşlar. Biliyorsunuz bunlara barış zamanı sipahi, savaş zamanı cebelü adı veriliyordu. Bir önceki videomuzda da gördük biz bunu. Bu sipahiler ve cebelüler e, savaş zamanı orduya katılmak zorundalar. Devletin yetiştirdiği askerlerdir bunlar. E, peki bunlar merkez ordusunu mu oluşturur, eyalet ordusunu mu oluşturur? Genelde bunlar eyalet ordusunu oluştururlar. Tamam. Bunlar eyalette yer alan ordu, eyalete katılan ordu. Eyalet ordusu da genelde kimin bünyesinde bulunur? Orada görevli olan meliklerin veyahut da emirlerin bünyesinde bulunur. Gulama baktığımız zaman Gulam Teşkilatı devletin çok uluslu yapıdan yararlanma meselesidir. Osmanlı'da bu karşımıza devşirme sistemi olarak çıktı. Gulamlar nerede yetişir? Öncelikle onu söyleyelim. Gulamlar gulamhanede yetişir arkadaşlar. Peki bu gulamlar üç ayda bir veyahut da yılda dört kez hangi ad altında maaş alırlar? üç ayda bir bistegani adında bir ücret alırlar. Peki Osmanlı Devleti'nde bu bisteganiye ne diyorduk biz? Ulufe diyorduk. Peki Osmanlı Devleti'nde gulamhaneye ne diyorduk? Yeniçeri Ocağı diyorduk. Bakın yine bu şekilde bilgiyi çapraz yaparak aklımızda tutabileceğiniz bir mevzudur bu. Dolayısıyla bu gulamhanede yetişen gulamlar ordu sistemi içerisinde ikiye ayrılıyordu. Hassa ve Gulamhanı Saray. Bakın ikisinin de ortak özelliği, ikisi de sultana bağlıdır arkadaşlar. Fakat Hassa ordusu tabii ki biraz daha üst düzeydir. Yani Gulemanı Saray ordusuna göre. Gulemanı Saray kısmında genelde diğer milletlerden olan askerler yer alır.
Diğer milletlerden olan askerler veyahut da savaş esirleri de diyebiliriz. Bunlar Gulemanı saray kısmında yer alır. Hassa ordusu içerisinde Türkler de olabilir. Bunlar sultana bağlı olan, sultandan emir alan özel birliklerdir. Bağlı devletlere baktığımız zaman Selçuklu'ya bağlı beylikler var. Selçuklu'ya veyahut da işte diğer Türk İslam devletlerine bağlı emirlikler var. Bunlar savaş zamanı hükümdarın istediği kadar atlı askeri hükümdara yollamak zorundadırlar. Bu bir zorunluluktur. Yani yapmazlarsa devlet onlara da savaş açar. Yani devlete karşı asi olurlar diyebiliriz. Türkmenlere baktığımız zaman da bunlar gönüllü kuvvetlerdir. Gönüllü kuvvetler devlet tarafından bozkırlara yerleştirilmiş olan göçebelerdir. Hem hayvancılığı bunları yaparlar. Yani hayvancılık ayakta Türkmenler sayesinde, Yörükler sayesinde kalır. Hem de sultan istediği zaman savaş zamanı gönüllü bir şekilde gelip orduya destek verirler. Aynısı Osmanlı Devleti'nde de vardı bunların. Osmanlı'da tabii yeni yeni birimler de ordu sistemi içerisine katılmış oldu. Osmanlı'da da detaylı göreceğiz bu işi. Evet, Türk İslam tarihinde sırada e, alimler var. Alimler e, önemli. Yani bunlardan soru geliyor arkadaşlar. Dikkat etmemiz gerekiyor. Burada bahsedeceğimiz ilk alim Farabi'dir. Böyle hızlı hızlı anlatıp geçeceğiz. Farabi Avrupa'da Alfarabius, Abu Nazar isimleriyle tanınan ve bizim de hep sık sık ikinci öğretmen, Muallim-i Sani olarak duymuş olduğumuz alimdir. Neden ikinci öğretmen deniyor? Yani birinci öğretmen kimdir? Birinci öğretmen Aristo'dur. Aristo'yu çok iyi bir şekilde yorumladığı için Farabi'ye Muallim-i Sani, ikinci öğretmen ismi verilmiştir. Farabi'nin yazmış olduğu çok önemli eserler var. Öncelikle musiki ilminin kurucusu olduğunu söyleyelim. Kitab-ül Musiki adlı eserinde bununla alakalı önemli detaylar var. E yine İhsaül Ülüm adlı eserinde ilimlerin tasnifini yapan, ilimlerin sınıflandırmasını yapan önemli bir e, isim olarak karşımıza çıkıyor Farabi. E, Farabi aynı zamanda e, Türk İslam tarihinde e, siyaset felsefesinden bahseden de ilk isimdir. Yani El Medinetül Fazıla adlı eseri, Erdemli Şehir adlı eseri çok önemli. E, siyaset felsefesinden de bu şekilde bahsetmiş oluyor. Her şeyden önemlisi çok sık karşımıza çıkan bir bilgi var Farabi ile alakalı. Dünyada Birleşmiş Milletler fikrini ortaya atan ilk isim. Yani ta o dönemden bu döneme kadar bakın Birleşmiş Milletler önemini koruyor. Yani önemli bir teşkilat olarak karşımıza çıkıyor. Bundan bahseden ilk kişi olmuş mesela Farabi. Dolayısıyla bütün detaylarıyla çok çok önemli bir isimdir Farabi. Farabi'den sonra Tekrar edeceğimiz, yani anlatacağımız isim Gazali'dir. Gazali Hüccetül İslam unvanıyla biliniyor arkadaşlar. Hüccetül İslam, İslam'ın ispatlayıcısı demek. Yani Gazali kelam ilminin üstadı olduğu için e, Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini akıl ve mantık yoluyla güzel bir şekilde ispatlamış, zararlı fikir akımlarının panzehirini bulmuştur. Yani kavmiyetçilik, milliyetçilik, efendime söyleyeyim kabilecilik, haşhaşilik, batınilik, yani özellikle Selçuklu döneminde yaşadığı için bu batıniliğe karşı da büyük bir mücadele vermiştir. Bağdat'taki Nizamiye medreselerinin de rektörüdür aynı zamanda Gazali. Yani zaten hocası da Cüveyni'dir. Cüveyni kendisinden derin bir deniz diye bahsediyor. Hocasından bile bu övgüyü almış önemli bir isimdir. Gazali'ye dikkat etmek lazım. Gazali aynı zamanda felsefeyle de çok ilgilidir. Yani felsefenin de önemli temsilcilerindendir. Böyle sadece kelam ilmiyle e, sınırlandırmayalım. Gelelim El-Biruni'ye. Biruni Avrupa'da Alberuni veyahut da dünyada işte Alberuni veyahut da Ali Boran isimleriyle de tanınıyor. Gazneliler döneminde yaşamış önemli bir alim. Gazneli Devleti'nin himayesinde yaşamış. Gazneli Mahmud'un bizzat seferlere götürdüğü ve hakkında sarayımın en değerli hazinesidir diye bahsettiği kişidir El-Biruni. Çok önemli bir eseri var. Asarül Bakiye. Burada Asyalı milletlerin tarihini anlatmış. Asarül Bakiye adlı eserinde. Bu Asarül Bakiye'yi bilin. Bir de Gazneli Mahmud'un kendisi hakkında sarayımın en değerli hazinesidir şeklindeki tanımını bilirseniz Biruni ile alakalı gelecek soruyu yaparsınız. Gelelim İbn Sina'ya. İbn Sina Avrupa'da, dünyada tıbbın hükümdarı olarak biliniyor. Yani Avicenna, Avicenna diye yazılıyor. Avicenna ismiyle tanınıyor, biliniyor. Ee, hem önemli bir matematikçi, hem önemli bir astronom, hem de önemli bir cerrah, yani tıp adamıdır İbn Sina. Onun yazmış olduğu tıp kitapları günümüzde bile bazı fakültelerde Avrupa'da okutulmaktadır. Özellikle yazmış olduğu Kitab-ı Şifa ve El Kanun Fit Tıp, bunlar çok çok önemli eserlerdir. Tıp e, bilimi veyahut da işte e, tıp e, nasıl desem <laughs> tıp ilimi ile alakalı bazen böyle cümleler karışıyor. Tıpla alakalı önemli bir isimdir. Yani Avicenna tıbbın hükümdarı olarak da Avrupa'da tanınmış, bilinmiş önemli bir cerrahtır. Önemli bir Türk İslam cerrahıdır. Zekeriya Errazi'ye geldiğimiz zaman Zekeriya Errazi çok önemli bir kimyacıdır. Aynı zamanda kızamık ve çiçek hastalığı gibi hastalıkların da tedavisine önemli katkılar sunmuş bir isimdir. Zekeriya Errazi'nin herhangi bir şekilde e, bilmeniz gereken bir eseri varsa o da El-Havi ansiklopedisidir. El-Havi'ye dikkat ederseniz gerisinde bir sıkıntı yaşamazsınız.
Ee, daha sonra burada tekrar edeceğimiz e, İbn Nefis sadece isim olarak bilin. Yani çok fazla bir şey çıkmayacaktır karşınıza. El-Hazini'nin de arkadaşlar Kitabül Mizanil Hikme adında bir eseri var. Yani bu eseri bile bilirseniz Hazini ile alakalı gelen soruyu çözersiniz. Yani bunlara çok fazla girmiyorum. Önemli olanlar çünkü bu ilk dördüdür. İlk dörde çok dikkat edin. Kafanızı da çok bulandırmak istemiyorum. Cabir bin Hayyan, bakın bu da çok önemlidir. Bu ilk dörde dahil edebileceğimiz yani beşinci alim olarak. E, Avrupa'da Geber ismiyle biliniyor. Yani Avrupa'da kendi bulunduğu coğrafyada, dünyada Geber ismiyle tanınıyor. Kitabül Kimya en önemli eserlerinden biridir. Kendisi modern kimyanın kurucusu olarak kabul ediliyor. Yani kimya, kimya deyince akla Cabir bin Hayyan geliyor. Harezmi'ye baktığımız zaman Harezmi hem önemli bir astronom hem önemli bir matematikçidir arkadaşlar. E, ondalık sayı sistemini bulmuştur. E, Kitabül Cebir, yani Cebir kitabında da Cebir ilminin kurucusu e, olarak e, kabul edilmiştir. Yani bu kitabı yazdıktan sonra böyle kabul edilmiştir. Cebir e, ilminin de önemli temsilcilerinden biridir Harezmi. Hep sıfırı buldu, sıfırı buldu şeklinde karşımıza çıkıyor ama sıfır değil. Ondalık sayı sistemini buldu arkadaşlar. Sıfırı bulanlar Hintli matematikçilerdir. Zaten sizinle ilk çağ uygarlıklarında da gördük bu mevzuyu. Önemli bir matematikçidir Harezmi. Dikkat etmek lazım. İbn Rüşd'e bakacak olursak Avrupa'da Averroes ismiyle biliniyor. Aristo'yu Avrupalılara tanıtan kişi. Bakın Aristo'yu en iyi yorumlayan kişi Farabi'ydi. Fakat Aristo'yu Avrupa'ya tanıtan kişi burada İbn Rüşd oldu. E, Latin İbn Rüşdçülük diye bir ekol ortaya çıkardı Avrupa'da. Yani önemli bir e, ünvana sahip oldu. Avrupalıları etkiledi. Hatta Ö S Y M tarafından da geçmiş yıllarda soruldu. Dedi ki aşağıdaki alimlerden, bilginlerden hangisi Avrupa'yı daha çok etkilemiştir şeklinde bir soru sordu. Cevabı İbn Rüşd'ü. Dikkat etmek lazım yani İbn Rüşd'e de. El Cezeri'yi zaten iki üç kere anlattık. Defalarca anlattık. Artuklular e, bünyesinde yaşamış. E, Kitab-ül Hiyel ve Otomaton adında eserler yazmış. E, çok önemli e, makineler yapmış. Çok önemli böyle robot diye tabir edebileceğimiz şeylerin e, çizimlerini kendi kitabında e, yazmış, çizmiş, bunlardan bahsetmiş. Robotların babası olarak kabul ediliyor. Aynı zamanda sibernetik, yani robotik kodlama, haberleşme ilminin de kurucusu olarak tüm dünyada kabul gören önemli bir isimdir. El Cezeri yani Cizreli anlamında arkadaşlar. Artuklular da zaten o coğrafyaya e, hakim olmuşlardı. Siz de çok net bir şekilde hatırlarsınız bunu.
Ömer Hayyam'a bakacak olursak Ömer Hayyam Celali takviminin mimarlarından, Büyük Selçuklu Devleti bünyesinde yaşadı yıllarca. Ee, hem edebiyatçı, hem coğrafyacı, hem astronom, hem matematikçi. Yani ikinci ve üçüncü dereceden bilinmeyen denklemleri çözmüş bir isimdir Ömer Hayyam. Rubaileriyle meşhurdur yine. Edebiyatta da Rubailer adında bir şey var, eseri var. Rubai adında bir eseri var. Oradan da çok görüyorsunuz. Dolayısıyla Türk İslam tarihinin kültür ve medeniyetinde önemli yer tutan alimler bunlardır. Ee, yani burada Farabi, Gazali, Biruni, İbn Sina, İbn Rüşd ve El Cezeri'ye dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Bunlar önemli isimler, karşınıza çıkabilir. Dikkat etmek lazım. Gelelim ilk Türk İslam edebi eserlerine, yazılı edebi eserlere. Bunların özelliklerinden bahsedelim bir. Hemen şöyle kalemimizi seçerek. Kutadgu Bilig'ten başlayacak olursak yazarı Yusuf Has Hacip. Yusuf Has Hacip bu e, eserin yazarıdır. Kutadgu Bilig Türk İslam tarihinden günümüze kadar ulaşan ilk eserdir arkadaşlar. İlk olma özelliğini taşır. Ne anlama gelir? Mutluluk veren bilgi anlamına gelir. Kutadgu Bilig. Peki nedir bu? Ne üzerine yazılmış bir kitaptır? Arkadaşlar bu ahiret ve dünya mutluluğu üzerine yazılan bir kitap. Ahiret, dünya mutluluğu bunu anlatır. Bunun dışında bir siyasetname özelliği taşır. Yani Türk İslam tarihine ait ilk siyasetnamedir. Bakın Türk tarihine ait ilk siyasetname Orhun kitabeleridir. Fakat Türk İslam tarihine ait ilk siyasetname Kutadgu Bilig'tir. Devletin vatandaşa nasıl davranması gerektiği, vatandaşın devletle alakalı işlerde nasıl tavır alması gerektiği, yani birey devlet ilişkisini güzel bir şekilde anlatan, öğütler veren, nasihatler veren bir kitaptır. Yusuf Has Hacip tarafından yazılan önemli bir kitaptır. Karahanlı hükümdarı Tamgaç Buğra Han'a sunulmuş bir eserdir bu. Buna dikkat etmek lazım. Tamgaç Buğra Han. Kutadgu Bilig'in meselesi budur. Özelliği budur arkadaşlar. Gelelim e, Divan-ı Lügat-ı Türk'e. Şimdi Divan-ı Lügat-ı Türk Kaşgarlı Mahmud tarafından yazılan bir eserdir. Kaşgarlı Mahmud önemli bir alimdir bizim için. Önemli bir isimdir. Bir kere Türk adının anlamını olgunluk çağı diye anlatan kişidir, değil mi? İslamiyet öncesi Türk tarihinde de görmüştük. Türk adının anlamını olgunluk çağı olarak belirtmiştir. Peki bu nasıl bir kitaptır? İsminden de anlayacağınız üzere bu bir lügattır, yani sözlüktür.
Bu Türk İslam tarihindeki ilk sözlük, ilk Türkçe-Arapça sözlüktür. Onu söyleyelim. İlk Türkçe-Arapça sözlüktür. Peki ne amaçla yazıldı? Araplara Türkçenin daha zengin, daha güzel bir dil olduğunu kanıtlamak, Araplara Türkçeyi öğretmek amacıyla yazıldı. Sadece bir sözlük niteliği taşımaz, aynı zamanda bir coğrafya kitabıdır. Çünkü arkasında bir Türk dünyası haritası vardır. Türkçe konuşan diyarların, Türk olan toplulukların haritası mevcuttur. Yani böyle önemli bir kitaptır bizim için. Divanı Lügat-ı Türk. Dikkat etmek lazım. Edebiyatta da karşımıza çıkabilir. Atabetül Hakayık, Edip Ahmet Yükneki yazarıdır. Edip Ahmet Yükneki. Bu bir ahlak risalesidir arkadaşlar. Bu bir ahlak kitabıdır. Aynı zamanda edebiyat dünyasında Kutadgu Bilig'in devamı olarak görülmektedir. Yani bunun içerisinde de yine bir takım nasihatler ve öğütler var. Önemli bir kitaptır. Hakikatlerin eşiği manasına gelir. Bakın onu da söyleyelim. Gerçeklerin, hakikatlerin eşiği manasına gelir. Divan-ı Hikmet'e bakacak olursak Atabetül Hakayık'ın önemli özellikleri bunlar. Divan-ı Hikmet arkadaşlar Ahmet Yesevi'ye ait bir eserdir. Ahmet Yesevi'nin şiirlerini topladığı bir divandır bu arkadaşlar. Amaç İslam'ı yaymak. Yani Ahmet Yesevi'nin İslam'ı yaymak için yazmış olduğu bir eserdir. Ahmet Yesevi zaten Türkistan'ın Yesi şehrinde doğmuş. Yesevilik adında bir tarikatın da kurucusudur. Yeseviliğin kurucusu. Kendisi aynı zamanda Türkistan Piri olarak bilinir. Burada Ahmet Yesevi'yi de tanıtalım. Önemli, belki karşımıza çıkar. Türkistan Piri olarak bilinen Ahmet Yesevi'nin önemli eseridir Divanı Hikmet. Ee, Karahanlılar döneminde yazılan ve Türk İslam tarihinde de ilk olma özelliğini taşıyan bir tasavvuf kitabıdır. Yani bu ilk tasavvuf eserimizdir. Gelelim Şehname'ye. Arkadaşlar Şehname'nin yazarı Firdevsi'dir. Gazneli Devleti döneminde yazmıştır bu eseri ve eserini de Gazneli Mahmut'a sunmuştur. İçerisinde Afresiyap diye bir karakter vardır. Afresiyap İskitlerde Alper Tunga vardı, hatırlarsınız belki. Onu anlatıyor. Belki Alper Tunga ile ilintili olarak karşımıza çıkabilir Şehname. Bir İran destanı niteliğindedir. Rubai'ye baktığımız zaman da Rubai Ömer Hayyam'ın eseridir. Ömer Hayyam'ın şiirlerini toplamış olduğu eseridir. Ömer Hayyam az önce de gördük. Büyük Selçuklu Devleti döneminde yaşamış önemli bir isimdir. Bu eserler de Türk İslam tarihinin ilk yazılı eserleridir. Bir sonraki videomuzda artık Türkiye Selçuklu Devleti'ne geçiyoruz. O zamana dek kendinize